Atatürk'ün gizli vasiyeti. Bir profesör böyle gizli bir vasiyet vardı, bu açıklanmıyor falan demiş. Sen duydun mu böyle bir şey?
Atatürk'ün bildiğimiz bir resmi vasiyeti vardır zaten.
Evet.
Yani hatta orada İsmet Paşa'nın oğullarına bile okumaları için para bağlattığı vesaire.
Hı hı.
Türk Tarih Kurumu'na hisselerini bıraktı.
Evet.
Yani bu bizde şey biliyorsunuz, Lozan'ın gizli maddesi. İşte şu programın arkasındaki gizli amaç filan gibi. Yani
Komplo teorileri yani her zaman.
Komplo teorileri yahu Lozan'ın gizli maddesi işte Lozan nerede işte?
komplo teorisi bizde çoktur. Orada.
Hepsi bu. Hepsi bu. Ne gizlisi ne şeyi budur hepsi. Allah Allah.
Yani öyle kitap da çıktı mı, öyle bir şey de çıkardılar mı yoksa öyle bir şey de, Atatürk'ün gizli vasiyeti falan diye?
Bilmiyorum ki. Şu anda bir tane daha geldi. Bir soru daha böyle gizli var mıdır? Yoktur. Efendim yani bazı kişiler hakikaten uyduruyor ve buna isim sahibi insan.
Yok mu öyle bir şey? Evet.
Profesör şu bu gizli vasiyet var açılmadı şudur budur. Kardeşim nereden biliyorsun? Gizliyse sen nereden biliyorsun? Yani, Allah Allah.
Yani şeyin, yani bunlar zorlama şeyler. Yani bugün tabii bilmediğimiz şeyler olabilir tarihte.
Tabii canım ama
Ama yani bu ille her şeyin arkasında bir hile hurda aramaya gerek yok yani ille.
Aa, ama öyle çok daha eğlenceli oluyor. Ne de olsa böyle cadı avı gibi bir şey oluyor.
Daha mı eğlenceli oluyor tabii. Ha, doğru. Yani orada her şeye bir yorum yapılıyor ondan sonra.
Her türlü. Tabii.
Zaten bizim ülkenin enteresan bir özelliği var. Eskiden beri her şeyin arkasında bir şey ararlar yani. Bizim Türk milleti böyledir. Yani böyle şey yapar, inanmaz. Gözüyle görmeden de inanmaz zaten. Yani anlatmayla
Ha, ama sorun bence gözüyle görenler bile olsa onları doğru dürüst dokümante etmedikleri için bir süre yani,
ne etmedikleri?
belgelendirmedikleri.
belgelendirmedikleri için ya da bir şekilde yazıp çizmedikleri için en nihayetinde her şey yine hikayeye
Hı.
Hı hı.
dönüyor. Çünkü görüp yazmış olanlar bile doğru dürüst ortalıkta olmuyor. Yani demin bu mürettebattan bahsettik ya da o şey Bandırma gemisindeki sayıdan bahsettik.
Doğru. Hı. Tabii.
Hı.
Yani bunu bilmiyoruz ve bunun üzerine bir sürü hikayeler yazılıyordur. İşte kim gönderdi altın. Yani herkes altını biliyor ama orada kim ya da herkes altını konuşuyor.
Ha, onu bilir. Ya zamanında birisi böyle bir belge gibi bir şey yayınladı değil mi? Oradan çıktı herhalde.
Ne hakkında?
Altın hikayesinde mi?
Bu altınla ilgili. Yani sizin de tanıdığınız birisi.
30 bin 40 bin altın.
Aha.
Öyle bir şey bilmiyorum.
Hayır, o bir kitapta var ya öyle bir belgenin fotokopisi falan diye.
Ha, nereden uyduruldu bu hikaye?
Hayır şu var. 1000 liranın makbuzu var.
Ha, bilmiyorum.
1000 liranın o. O bin Ali Fuat Paşa'nın ailesindedir.
1.000 lira bugün kaç parasına tekabül eder?
Onu hesaplamak zor iş.
Hesaplamak, aslında hesaplanıyor.
Ya aşağı yukarı yani büyük bir para mı?
Belli bir katsayı var, onunla çarpılıyor. İyi para. Ama
30 kaç kişi?
Ama 30 bin altında değil sonuçta.
yok canım öyle bir şey değil. Alakası bile yok yani o şekilde mukayese edilmez 30 bin altında. Ama yani iyi para dediğim vakit bir gemi işte harekat her şey içinde o kadar kişinin masrafı şusu busu var içinde.